Merhaba arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Windows'ta tarih ve saat değişikliğini kolayca nasıl gerçekleştirebiliriz, kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Windows on bir ve onda bazen kullandığınız bir yazılım veya V H D'de yer alan farklı bir işletim sistemine geçip tekrar esas sisteminize döndüğünüzde tarih veya saatinizin değiştiğini fark edebilirsiniz. Tarih ve saatin doğru olması Windows aktivasyonundan chat uygulamalarının stabilitesine kadar birçok alanı etkilediğinden son derece önemlidir. Windows'ta tarih ve saat değişikliği birkaç farklı yoldan gerçekleştirilebilir. Mesela öncelikle denetim masası üzerinden Windows'ta tarih ve saati değiştirelim. Aramaya tıklıyoruz. Denetim masası yazıyoruz. Çıkan ikonuna tıklıyoruz. Saat ve bölge diyor. Bu kısmı seçelim. Karşımıza tarih ve saat gelecek. Buna tıklayalım. Şimdi arkadaşlar bakınız, şurada tarihi ve saati değiştir butonu bulunmaktadır. Buraya tıkladığınızda hem tarihi hem de şuradan saati değiştirebilirsiniz. Peki şu pencereye kolay yoldan ulaşmanın bir yöntemi yok mu derseniz kapatalım. Klavyenizdeki Windows ve R tuşlarına basıyorsunuz ve bakınız arkadaşlar timedate nokta C P L komutunu verip tamam butonuna tıklıyorsunuz ve karşınıza tarih ve saat penceresi gelecektir. Gelin isterseniz aynı işlemi ayarlar uygulaması üzerinden gerçekleştirelim. Bakınız şu sol taraftaki Windows ikonuna tıklıyoruz. Ardından ayarları seçiyoruz. Şöyle tam ekran yapayım da görünsün. Sol taraftaki menülerde zaman ve dil var. Bunu seçiyoruz. En üstte tarih ve saat kısmı var. Buraya tıklayalım. Şimdi arkadaşlar bakınız burada saati otomatik olarak ayarla butonu açık konumdadır. Öncelikle bunu kapatmamız gerekiyor. Ardından kaydırma çubuğunu aşağı doğru indiriyoruz. Bakınız tarih ve saati el ile ayarla var. Şurada değiştir butonu var. Eğer bu açık olursa değiştir butonu pasif hale gelmektedir. Bu kısmı önemli. Tekrar açalım ve tarih ve saati el ile ayarla yazısının karşısındaki değiştir butonuna tıkladığımızda bakınız arkadaşlar buradan tarihi ve saati dilediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz. Ardından değiştir butonuyla da değişiklikleri uygulayabiliriz. Tüm bunların yanında bir de komut istemi dediğimiz C M D üzerinden tarih ve saat değişikliği gerçekleştirebiliriz. Aramaya tıklayalım. Buraya C M D yazalım. Komut istemi ikonu çıkacaktır. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyelim. Çıkan uyarıya evet diyelim. Şimdi arkadaşlar bakınız ben şu şekilde göstereyim. Yeni metin belgesine not almıştım. Date, boşluk ve günümüzün tarihi. Mesela bunu şu şekilde uyguladığınızda Enter'a basarsak bize tarihi değiştirecektir. Aynı şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim. Time'ı da Time boşluk atıyorum sıfır altı yirmi. Saat şu an yirmi bir on bir. İşte yirmi iki on iki şeklinde Enter tuşuna bastığımız anda şu sağ alttaki saat değişecektir. Tarih ve saati değiştirmek komut istemi üzerinden bu kadar kolay. Tabii ben karışıklık olmaması açısından sadece komutu gösteriyorum ama uygulamıyorum. Bu arada ufak bir hatırlatma yapayım. Demin ayarlar uygulaması üzerinden tarih ve saati değiştirirken kolaylık olması açısından klavyemizdeki Windows ve R tuşlarına basalım ve bakınız arkadaşlar, M S Settings Date and Time komutunu verip tamam butonuna tıklarsanız direkt olarak tarih ve saat kısmı karşınıza gelecektir. Saati otomatik olarak ayarla kısmını kapatır. Tarih ve saati el ile ayarla kısmındaki butona tıklayıp tarih ve saat değişikliğini kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.